Abi gölgen çıkıyordu o yüzden.
Hocam neler diyelim hocam gerçekten.
E, dediğimizi dedik, sen gelmedin. Ben ben artık konuşamam.
Evet. <laughs> Hocam sen bana özel bir demeç var hocam. Peki yoldaşım benim.
Devamlı özel demeç veriyor. Nasıl olacak bu?
<laughs> Neler diyelim hocam, beş sıfır galibiyet gerçekten ilk yarıda da ikinci yarıda da iki farklılık.
Sonuç çok önemli değil. Önemli olan bizim yapmak istediklerimiz. İşte tabii genç oyuncular olduğu için normaldir sonucun kötü çıkması ama bizim e, takımımız her iki devrede de oynayan e, çocuklar e, doğru işleri yapmaya çalıştılar.
Evet.
Doğruları yapmaya çalıştılar. E, böyle olunca da e, sonuç olarak da böyle bir sonuç çıktı ama bizim için önemli değil. Önemli olan oyuncularımızın doğru işleri yapması. Zaman zaman sinirlendiğimiz zamanlar da oluyor gördüğünüz gibi.
Evet.
E, futbol hata oyunu, hata yapmamak gerekiyor. Oyuncular da hata yapmadan oynamaya çalışıyorlar.
Bir de hocam özel frik çalıştırdığını sanıyorum Hüseyin Kara.
Yok, yok, yok. Geçen seneden beri çalışıyorlar.
Evet.
Hüseyin, Ali zaten bunları atıyorlar geçen seneden beri.
Evet.
Ama
Oldu hocam, başarılar diliyorum. Evet, Balıkesirsporlu oyuncular gidiyor. Sinan, Sinan neler diyorsun yeni sezon için?
Vallahi çok iyi hazırlanıyoruz Osman abi.
Evet. Evet.
Yani hedef tabii üst sıralar ligde. Bakalım hazırlık kampını iyi geçirebilirsek üst yerlerde yerimizi almaya çalışacağız.
Oldu, teşekkür. Evet, Balıkesirsporlu oyuncular ee, ter idmanı yapıyorlar sevgili Balıkesirler. Deniz Hoca'dan da görüşler alalım. Deniz Hocam neler diyelim? Deniz Hocam neler diyelim?
Merhabalar. Antrenman yapıyoruz. Asla ve asla skor önemli değil.
Evet.
Çocuklarımızla bu kampın üçüncü dönemi artık teknik ve taktiğe girdik. Ne istediğimizi söyledik. Onlar da birinci oyundan itibaren antrenman çerçevesinde uyguladılar. Devam ediyoruz.
Oldu, başarılar diliyorum. Evet, hemen kulüp başkanımız Tuna Aktürk. Bakalım neler diyecek.
şu an şu anda
beş sıfırlık galibiyet ve hazırlığa.
Bir kamp ortamı var. Ortamdaki bütün arkadaşlara çalışmalarından dolayı çok teşekkür ediyorum.
Başkanım bugün e, ilk maçımızdı. Tüm oyuncularımıza göz doldurdu sanıyorum.
Tabii şimdi e, az önce de arkadaşlara <laughs> söyledim.
Evet.
E, hazırlık maçlarında e, skordan öte e, teknik kadromuzun oynatmak istediği oyunun ortaya konması önemliydi. E, ki bu konuda da ben başarılı olduğumuzu zannediyorum. İnşallah önümüzdeki günlerde maç oynadıkça daha da daha da iyi duruma geleceğiz. E, yani şu anda Mutlaka eksiklerimiz var. O eksiklerimiz konusunda da teknik kadromuz gerekli çalışmaları yapacak. Ama tabii hazırlık maçında da olsa galip gelmek çok güzel bir duygu. E, Kari Kari Salı günü sabah Bolu kampına katılıyor. Onun dışında iki, iki, iki yabancıyla da ilgili çalışmalarımız hemen hemen bitmek üzere.
İki oyuncu.
Onlar da yani şu anda evet isimlerini mecburen şey yapıyoruz.
İsimlerini yine gizliyor musunuz?
Onlar da muhtemelen bir hafta on gün içerisinde kampımıza katılacaklar.
Ben hafta içinde Ahmet Çavlan ve Sabri Sarı ile görüşmüştüm. Ayrıca Can Can Gök'te de eski teknik patron ve eski yöneticiler bunlar Balıkesirspor'un playoff oynayacak güçte bir ekip oluşturduğunu belirtmişlerdi.
Evet.
Biz onu internette de vermiştik. Siz de buna inanıyor musunuz başkanım?
Yani gerek Ahmet Başkanıma, gerek, gerek Sabri Başkanıma, gerek Can Hocama bu güzel düşünceler için teşekkür ediyorum. Yani tabii inşallah Balıkesir halkını mahcup etmeyecek yerde bu ligi bitireceğiz.
Peki kombine bilet satışları ve diğerleri nasıl gidiyor?
Kom, kombine bilet satışlarımız başladı. Ee, az da olsa bir ilgi var. Ee, ben e, sezonun başlamasına yakın bu ilginin daha da artacağına inanıyorum.
Şimdi normal kombine biletler kapalı tribün dört yüz, iki yüz.
dört yüz lira, dört yüz lira, açık tribün iki yüz lira, üniversite öğrencilerimiz için elli lira ve normal lise öğrencilerimiz için de yirmi lira kombine bilet bedelimiz.
Yani Balıkesirsporlu bir genç kardeşimiz, liseye giden bir genç kardeşimiz yirmi lira verirse
Evet, öğrenci kimliği, öğrenci, öğrenci kimliği ve nüfus cüzdanını getirdiği zaman yirmi lira karşılığında Balıkesir'in iç sahadaki lig, lig maçlarını, lig maçlarını izleyebilecek.
tüm maçlarını nereden alacaklar biletleri?
Kulüpten, kulüpten alabilirler.
Kulüpten alabilir.
Çünkü bu sene şöyle şöyle söyleyeyim, bu sene federasyonun talimatnamelerinden dolayı fotoğraflı bir e, kombine kartı çıkartmak durumunda olduğumuz için kulübe gidip kulübümüzdeki görevli arkadaşlar tarafından fotoğrafları çekilecek.
Peki şehir içinde satma imkanımız? Hmm. Hmm.
Ondan sonra fotoğrafları karta basılıp kendilerine kombine kartları verilecek.
Yani belediyenin geri, otobüslere biniş kartı da resimli oluyor.
Hayır. Evet, aynen öyle. Evet, evet, evet.
Onun gibi diyorsun değil mi?
Onun dışında e, e, store çalışmalarımız devam etmekte. E, kombine kartı sahiplerimize e, store'dan yapacakları alışverişlerde yüzde on beş indirim yapacağız.
Yani Balıkesirspor forması, kaşkolu, tişörtü alacaklara da yüzde on beş.
Evet. Aynen öyle. İndirim yapacağız. Evet.
Evet. Küçük neler diyorsun bakalım? Küçük Aktürk sen neler diyorsun? Balıkesirspor'u nasıl buldun? Geçen yılda izledin, bu yılda izledin. Neler diyorsun bakalım?
Tamam, çektirelim. Söyle.
Neler diyorsun bakalım?
Tamam, o konuşmayacak.
Konuşmuyor musun? Hadi.
Şahidim arkada yaptığı ihbar.
<laughs>
Şuradan çıkalım.